Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar Minecraft P 14.0 tanıtım arkadaşlar. <clears throat> Yani annem gitti de yine, o yüzden böyle yani sessiz konuşabilirim. Uzun açılır biraz. Skinim şu. Şimdi göstereyim. Nerede lan? Şu. Şu işte. Bu arada tabletten geldi bu ses. Şöyle açsam daha iyi bence. <clears throat> Normal böyle. İşte Survival Games var. SG5 var. Normal Samet TT'nin var. 1046'lı var bir numara. Ondan sonra bilmiyorum dediğim şey CTF'li hani savaşlı falan da adını unuttum. Siflip var. Skywars var. Bir de işte değişik normal Parkour, Wars. Bunlar falan var. Böyle. Ama bende bayağı var. Bu son mesela. Evet. Bir de arkadaşlar size galeriden göstereyim bir de. Bu arada şey giriş ekranındaki şey bu. Şöyle. Ya da şöyle. Şöyle daha mantıklı. Galeriye girelim. Şimdi şunlar da var abi. Burada arkadaşlar bunlar yani gerçek de ben kesinlikle yapamam çünkü Ahmet Aga. Bunlar normalde arkadaşlar hani sahte ama ben inanıyorum işte. Mesela bak şunlar var. Aha. Giriyor musunuz bilmiyorum. Aha, Ahmet Aga. Bak şuradan başlıyor. Nerede? Ha bir de şu. Şu Onur Akgüz. Nerede lan? Aha bak. Onur Akgüz GG. Şöyle neydi? Ondan sonra Osman Furkan. Onur Akgüz tam olarak mı dedi? Ondan sonra ha burada başlıyor. Biz yakında doğduk. Normalde adı Callı'ydı değil mi o? O yüzden. Aha. Yok normal. Cial'miş. Şöyle de. Evet.
Bu bir dakika kadar. Buna bayağı çektim ben. Normalde bu gerçek değil de ben inanıyorum işte böyle şeylere. Hatta takım bile olduk. Benim baltam vardı şöyle. Takım bile olduk. Aha. Bunu da böyle göstereyim. Normalde hani gerçek de olabilir, sahte de olabilir. Ama ben sahte diye yani diyorum da sahtedir belki. Ondan sonra deathmatch'e kalmıştık. Bunları boşver geç. Neyse arkadaşlar, neden videolar gelmedi diye söylerseniz, sorursanız arkadaşlar, annem gibi falan bir de misafirimiz geldi. Annem de oluyor, o yüzden video çekemiyordum. Bir de alın size inanmıyorsunuz. Nerede ayarlar? Ha, girdik. Bakın şimdi. Depolama alanına girdik. Görüyorsunuz ne kadar kaldığını. Kaç tane kalmış? 452 megabayt. Bu kadar nasıl harcanır diyeceksiniz. Ben de bilmiyorum. Kendinize bakın. Bay bay.